Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar, mazbatasının Yüksek Seçim Kurulu tarafından iptal edilmesinin ardından Ceyhan Belediyesi önünde açıklama yaptı.
Hepinizin takip ettiği gibi İstanbul seçimlerinin ve mühürsüz oyların mimarı AKP'li Recep Özel'in verdiği hukuksuz dilekçeyle bugünlere geldik. Türkiye'de bir örneğim. Türkiye'de bir örneğim. Verdikleri Viranşehir ve Ceylanpınar örneği bize vurmuyor. Yani AKP'li Recep Özel'in aynı İstanbul seçimleri gibi, mühürsüz oylar gibi hukuki bir karar olmayan bir şekilde mazbatam iptal edildi. Görevden alınmadım. Belediyeye kayyum atanmadım. Görevden çektirilmedim. Yani başımız dik, alnımız ak bir şekilde 31 Mart'ta Ceyhanlı'nın verdiği oyla tarihindeki en yüksek oyla seçilen belediye başkanıyım ve mazbatam elinden aldılar.
2019 yerel seçimlerini işaret etti Aydar. YSK'nın adaylık süresince bir engel görmeyip şu an mazbatayı geri almasını hukuksuzluk olarak niteledi.
Ceyhanlı'nın seçmen iradesine siyasi müdahaledir. Bu karar tamamen siyasidir.
Beni Ceyhan halkı seçti. Mazbata onların olsun. Ben yine 31 Mart 2024'e kadar Ceyhan Belediye Başkanıyım. Söz verdiğimiz ne varsa partili partisiz gözetmeden yapmaya devam edeceğiz, dedi ardından.
Bize mazbatamızı 31 Mart 2019'da Ceyhanlı vermiştir. Alacak olan odur. Makamımızın, mevkimizin ne olduğunun hiçbir önemi yoktur. Biz buraya ekibimle birlikte geldim. Meclis üyelerim burada. Onlarla birlikte seçildik ve onlarla birlikte devam edeceğiz. Millet İttifakı'nın 19 tane meclis üyesi yine yolumuza devam edeceğiz ve Ceyhanlı'ya bir söz verdik. Ceyhanlılara biz birlikte söz verdik. Ne varsa biz yerine getirmeye devam edeceğiz.
2024'ü işaret etti. Tekrar aday olacağım mesajını paylaştı.
Herkese sesleniyorum. Benim başım dik. Alnım ak. Hiçbir şekilde üzgün değilim. Çünkü haksızlığa uğramanın ne demek olduğunu biliyoruz. Bunu bir de alıştırmaya çalışıyorlar ama biz alışmayacağız. Ve de bunun sonucunda da eğilmeyeceğiz. Ne olursa olsun. Tekrar söylüyorum. Ceyhanlı'nın seçtiği bir belediye başkanı olarak mazbatam onlarda olsun. Ben yine 2024 31 Mart'a kadar Ceyhan Belediye Başkanıyım.